Affetme ve özgürleşme meditasyonu için rahat olabileceğin bir şekilde otur veya uzanabilirsin. Derin, bağlantılı nefesler al ve ver. Burundan al, burundan ver. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Şimdi söyleyeceklerimi sadece dinle ve nefes almaya devam et. Affetmek bir insanın kendine verebileceği en büyük hediyedir. Geçmişte bizi üzen, canımızı yakan kişilere karşı içimizde tuttuğumuz kin, öfke, nefret gibi olumsuz duygular, bu kişileri her düşündüğümüzde bizi o ana götürür ve bugünkü yaşantımızı etkiler. İçimizde taşıdığımız bu olumsuz duygular geçmişle aramızda bizi aşağıya çeken görünmez bağlar yaratır. Ancak bu duyguları dönüştürerek ve bağları kopararak özgürleşebiliriz. Bu meditasyon affetmenin gücünü yaşamında deneyimlemen için hazırlandı. Önce affetme çalışmasını yapacağın kişiyi zihninde canlandır ve kimi affetmeye niyet ettiğini netleştir. Serbest bırakmak, ilişkini kesmek ya da affetmek istediğin kişiyi düşün. Her kişi için bu meditasyonu ayrı ayrı yapabilirsin ve her yaptığında kalbindeki yüklerin hafiflediğini hissedeceksin. Şu an hayatında olan veya tamamen hayatından çıkmış biri olabilir bu. Yakınında ya da uzakta olabilir veya bu dünyadakini görevini tamamlayıp ayrılmış biri de olabilir. Bu kişinin önünde durduğunu gözünde canlandır. Kendini bu durum ve kişiyle bağlantılı tüm duyguları hissetmeye bırak. Evet, hazırsan başlayalım. Burnundan sakin ve derin nefesler almaya başla.
Yavaşça gözlerini sımsıkı kapat. Şimdi ayaklarına odaklan. Ayaklarının gevşemesine ve rahatlamasına izin ver. Burnundan derin bir nefes alırken şimdi bacaklarını fark et. Ayak bileklerin, dizlerin, bacaklarının üst kısmı ve bacaklarının tüm ağırlığını zemine bırak. Rahatlat onları. Dikkatini karın bölgene odakla. Karnın, göğsün, ellerin, kolların, omuzların. Bırak alabildiğince gevşesin. Fark ettiğin tüm kasılma ve gerginliği olabildiğince gevşet. Her nefes alışında biraz daha, biraz daha rahatlasın. Bütün bedenin gevşesin, rahatlasın. Şimdi yüzüne odaklanmanı istiyorum. Çenen, dudakların, burnun, göz kapakların, kulakların, yüzünün bütün mimiklerini yavaşça gevşet. Nefes al, verirken yüzünü boşalt. Başını bir bütün olarak hisset ve aldığın her nefesle birlikte rahatlamasına izin ver. Şimdi burnundan tekrar derin bir nefes al ve yavaşça ver. Kendini sapsarı yapraklarla dökülmüş bir yolda hayal et. Yolun iki yanında dalları göklere, kökleri toprağa sıkıca sarılmış ağaçlar dizili bir yoldasın. Hava gün batımına yakın. Güneşin son ışıklarının gökyüzünü turuncuya boyadığı alacakaranlık gibi. Ne sıcak ne de soğuk. Belki biraz serin. Sakin ve yumuşak adımlarla yolda ilerlemeye başla. Her adımda ayağının altında ezilen kurumuş yaprakların çıtırtısını duy. Etrafta tuhaf bir sessizlik var. Gezin o sessizlikte. Kendi nefesin ve çıtırdayan yaprak sesleri dışında hiçbir şey duyulmuyor.
Bu yolda ne için yürüdüğünü ve kiminle karşılaşacağını biliyorsun. Uzun zamandır içini acıtan, duygusal ağırlığını hayatında hissettiğin o kişiyle artık vedalaşma zamanının geldiğini biliyorsun. Sakin ama emin adımlarla ilerle. İleriye doğru baktığında ağacın dibinde oturan birinin varlığını fark ediyorsun. Yanına yaklaş. İyice yaklaş. Bak ona. Kim olduğunu hemen anlıyorsun. Belki şu an hayatında olan veya olmayan ama seni yaşattıklarıyla üzmüş, acı vermiş. Her hatırladığında kalbine derin bir acı, zihnine ise derin bir öfke ve nefret dolmasına sebep olan o kişi. Şimdi onun yanına otur ve gözlerinin içine bak. Bu kişiye karşı hissettiğin hiçbir duyguyu bastırmadan ona sana neler hissettirdiğini ve neler yaşattığını söyle. İçinde tuttuğun, söylenmiş ya da söylenmemiş tüm duygu ve düşünceleri söyle ona. Bunu içinden veya sesli olarak yapabilirsin. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Evet, yavaş yavaş sözlerini toparla. Şimdi tekrar derin bir nefes al ve sakince bırak. Bu kişiye biraz daha dikkatlice baktığında Her ikinizin arasında göbek deliğinizden sizi birbirinize bağlayan gümüş renkli bir kordon olduğunu gör. Taşıdığın olumsuz duygularla beslenen bir kordon. Elinde kocaman evrenin altın makasının olduğunu hayal et. Ve bu bağı evrenin altın makasıyla kes. Evet. Tuzla buz olsun o bağ. Derin bir nefes al. Evet. Bu bağ ile, tuzla buz olan bağ ile aranızdaki öfkenin, kızgınlığın gittiğini hisset. Tekrar derin bir nefes al. Az önce hissettiğin acı, keder, hüzün, pişmanlık, öfke, her ne duygu varsa nefesinle birlikte bedenini terk etmesine izin ver. Ve ona şöyle de: senden gücümü geri alıyorum. Yaşadığımız her şeyi hayat deneyimim olarak kabul ediyorum. Kendimi artık senden özgürleştiriyorum. Ben seni affettim. Seni kendi yoluna sevgiyle uğurluyorum. Tekrar derin bir nefes al ve oh be diye ver. Tekrar derin bir nefes al ve oh be diye ver. Evet, onu uzaklaştır ve gönder. O giderken kalbinin sakinleştiğini hisset. Şimdi kalbine odaklan. Kalbinin içinde ufacık yeşil bir ışığın belirdiğini ve nefes alışverişin biraz daha güçlendiğini hayal et. Sevginin güzel ışığının kalbini ve tüm göğsünü doldurmasına izin ver. Her nefesinle güçlenen ışığın kalbinde geriye kalmış olan tüm olumsuz duyguları yıkadığını, içinin sevgiyle dolduğunu hisset. Derin bir nefes al. Şimdi yavaşça bırak. Bu nefesle birlikte ortamın bir anda değiştiğini fark et. Gökyüzü masmavi, ışıl ışıl parlayan güneş seni ısıtıyor. Harika bir bahçedesin ve gül ağaçları var. Gül ağaçlarından birinin yanına git. Kokusunu derin bir nefesle içine çek.
Kollarını orada gökyüzüne kaldır ve ister sesli, ister içinden şunları söyle. Kendimi ve başkalarını kolaylıkla affediyorum. Kendimi sevgiyle affediyorum. Artık onlar özgür. Ben artık özgürüm. Şimdi kalbimde her şey yolunda. Kendime sevgiyi sınırsızca vermek ve almak için izin veriyorum. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şimdi sakin, derin bir nefesle birlikte yavaşça odaya gel. El ve ayak parmaklarını oynat. Başını yavaşça sağa sola çevir. Bu meditasyon sana ve bütüne şifa olsun. Ve öyle de oldu.